Akustik gitar teli nasıl değiştirilir biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Evet, tel değişimi nasıl olur ona bir bakıyoruz. İlk önce şuradan bir şekilde telleri çıkarıyorsunuz. Aletle çeviriyor ama elinizle de çevirebilirsiniz. Biraz uzun sürer sadece.
Evet. Biraz uzun sürer. Bunu yaparken biraz gerilsin. Sonra şuraya baskı uygulasınlar. Bazen çıkabiliyor yerinden.
Hmm. İşte birinci tel tamam. İkinci tel. Yine bastırıyoruz şuraya, değil mi?
Tabii. Bazen gelebiliyor bu zaten. Baskıdan dolayı.
Şimdi şöyle kısa bir e, bilgi verelim. Yeni bir şekilde teli taktığınızda teller yeni olduğu için akort yapıyorsunuz. Akordunuz bozuluyor değil mi? Bu doğal bir şey arkadaşlar. Yani böyle teker teker takıyorsunuz.
Yani her telli enstrüman akorunu bırakır. Yeni ise eğer. Yani biraz telleri çalacaklar. Yani enstrümanlarını çalacaklar. Sonra tel zamanla yerine oturacak.
Peki akustik gitarda ilk üç tel aynı ebatta mı?
Evet.
Aynı kalınlıkta olmaz hocam.
Değil.
Tel kalınlığına göre değişir.
Yani en üstteki tel kalın, ikincisi biraz daha ince, üçüncüsü biraz daha ince.
Yani şöyle anlatacağım. Ee, tabii. Yani yukarıdan aşağı inerken kalından inceye doğru iner.
Kalından inceye doğru gidiyor.
Alırken sadece bunlar şöyle tabir edilir. sıfır dokuz numara, sıfır on numara, sıfır on bir numara gibi. Daha çok akustik tellerde tabii çalış tarzınıza göre değişir bu. sıfır on numara tercih ediyoruz. Hem parmaklarınızı acıtmaz. Bunların tabii light, extra light, super light gibi veya hard tensiyon gibi modelleri de var. Aynı zamanda tel markalarına göre değişiyor. Teller dikkat edecek olursak hocam bak içe doğru geliyor. Yani hiçbiri dıştan şu arkadan dolanıp gelmiyor buraya doğru.
Evet.
Hepsi şu şekilde içe doğru dönük şekilde geliyor. Doğrusu da budur.
En kalın tel, yani üstten birinci mi teli, altıncı tel, beş, dört, üç, iki, bir.
Tabii. Altıncı tel olarak geliyor. Evet, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bunun sıralaması hiçbir zaman değişmez. Bu klasik gitarda da aynıdır sıralamaları.
Tekrar uyaralım. Buraya basarak çeviriyoruz.
Tabii. Sonra ikinci tel.
Onu da bir göstereyim. Bir daha yapar mısınız?
Şöyle taktık. Şimdi çok kısa bırakmaya gerek yok. Uzun bırakmaya da gerek yok. Yani tel üst üste buraya sarılmasın. Şu şekilde bir boşluk kalırsa yeter. Çünkü tel gerdikten sonra akor için de belli bir sarım meydana gelecek çünkü.
Sarım şekli e, şey yönünde değil mi? Saat yönünde.
Hocam aslında e, tam olarak biz şu anda saat yönüne göre ters tutuyoruz gitarı.
Saat yönünde sarım. Hı.
Akor yaparken onu anlatalım. Nereye doğru çevireceklerini. Gerilmesi için ne yapmamız gerekiyor? İşte telleri gevşetmemiz için hangi yöne doğru çevirmemiz gerekecek?
Şimdi en son birinci tel dediği teli takıyoruz.
Son tele geldik.
Tel dizilimini gördünüz. Peki bu akustik gitar teli takarken böyle, e, klasikte de böyle mi? E,
Klasiğin hocam dediğim gibi yani sıralaması değişmez. Yani altıncı tel akustik gitarda buradaysa biz buraya takmıyoruz klasikte. Yine sıralaması aynı olur.
aynı gider. Hmm.
Sadece klasik gitarlarda e, arkadaki burgu takımının sistemi biraz daha farklı. O dışarıdan, klasik gitarınki içten olacak. Onu da ayrıca gösterelim. Gerildikten sonraki kopan tel çok bir randıman tutmaz. Yani sağlıklı olmaz. O yüzden şu şekilde küçük küçük kılıfın içini parçalamayacak şekilde
Arkadaşlar kesiyorsunuz, kesiyorsunuz. E, bazıları bütün bırakıyor. Mesela tam bırakıyor. E, görüntü olsun istiyor.
o görüntü olsun istiyor. Evet.
Daha cool görünüyor yani.
Evet. Yani bilmiyorum ne alakası var ama yani işte kişiden kişiye değişiyor yani.
Millet zevkler ve renkler tartışılmaz.
Aynen öyle.
Şimdi
Daha sonra akor yaparken
e, akort yapıyorum. E, akordum bozuluyor. E, arkadaşlar korkmayın. Yeni tel taktığınızda akordunuz bozulacaktır.
Bunu birkaç kez daha yapmaları lazım. iki üç kez
Birkaç kez tekrarlayacaklar. Enstrümanlarını çalacaklar. Tekrar akor yapacaklar. Çalacaklar. Tekrar akor yapacaklar. Yani teli biraz yoracaklar. Zaten sonra tel kendini teslim edecektir yani.
teslim edecektir. Evet. Yani üst telleri saat yönünün tersine, alt telleri de saat yönüne doğru çevirmemiz icap ediyor.
Aynen öyle hocam. Evet.
Çevir görsün. Çevir görsünler. Evet. Bir akort aleti yardımıyla akordunuzu yapıyorsunuz. Akort nasıl yapılır videosunu paylaştım ben. Ee, bu akustik içinde, klasik gitar içinde aynıdır arkadaşlar, haberiniz olsun.
Teli gerdirim yaparken hemen yapmasınlar. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra yapsınlar. Çünkü yeni tel her zaman kopmaya hazırdır.